Merhaba arkadaşlar, hayırlı bol bereketli günler. Bu odunumuzu getirdik dün arkadaşlar. Ee, çalı yapmıştım, odun yapmıştım. Çam odunu yıkılmış çam. Çürümeye yön tutmuş artık. Onu getirdik buraya. Bu kadar da çalı yaptım. Yaklaşık doksan çalı. Yeter. Hava durumumuzu da göstereyim size, köyümüzü de göstereyim arkadaşlar. Hava bulutlandı, esmeye başladı. Sanki yağmur yağacak gibi. Ee, nasıl esiyor ama sabah, sabah esintisi böyle olur. Sizler nasılsınız canlarım? İyisinizdir inşallah. Canerikleri uyanmıştı neredeyse, o kadar hava güzeldi köyde. Şimdi tavuklarımı bir koyuvereyim arkadaşlar. Sobayı yaktım. Kahvaltı şeyimi, çayımı koydum. Kahvaltıya ne yaparım bilmem. Belki börek yaparım. Tava böreği yaparım. Tavuklarımı bir koyuvereyim. Kızlar. Kızlar. Hadi kızlar. Hadi çıkın yavrum. Çıkın yavrum hadi. Hadi yavrum. Hadi çıkın bakalım. Hadi. Hadi. Hadi paçalım. Hadi paçalım, gidin bakalım. Camlarınızı da açıvereyim. Oy, yemlerini perişan etmişti. Bana yetiyor arkadaşlar. Beş tane. Köyde yetiyor bize yumurtaları. Dün yumurtlamışlar. Aldığım aslında. Dün yumurtlamışlar. Dört tane. Bir tane de bugün sabah yumurtlamışlar. Beş tane. Parayla yumurta almayayım. Bazen Zonguldak'ta sıkılınca Zonguldak'ta alıyorum. Yine böyle havalansın diye açıvereyim. Çünkü giderken temizleyeceğim altlarını yine. Bak geliyor biri, bak bak bak. Yumurtlamaya geliyor. Kızım. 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 Anam aşağıdan girin hadi yavrum. Ben burayı kapatıyorum. Hadi yavrum benim. Hadi aşağıdan girin gel.
Hadi gelin yavrum. Hadi yavrum otlan yavrum hadi. Hadi otlan yavrum gel. Sen de gel gel. Gel kızım hadi. Ha. Hadi. iki, dört, altı, dört, sekiz, on. Tamam, on tane zaten. Şimdi arkadaşlar bugün bahçe temizliği yapacağım. Ekmeğim yok. Ekmek yapacağım. Bir de e, Almanya'da köy büyüklerimizden bir ablamız vardı. Onun cenazesi var. Üç gün olmuş öleli. Bugün getirebilmişler. Cenazeye giderim büyük bir ihtimal. Ama şu bahçedeki şu pislikleri falan toplayıp onları bir yakacağım bugün. Bunlar böyle otlasın. Şimdi eve çıkalım. Kahvaltı hazırlıklarına başlayalım. Üst katıma çıktım arkadaşlar. Yufka alacağım. Bak ben size ne göstereceğim. Bak fazla yufkamı böyle çuvala koydum arkadaşlar. Hava hem havalıyor hem hiçbir şeye ulaşamıyor. Ihlamurum da yanına. Bak bu da içme ıhlamurum. Şifa ıhlamuru bu. Yufkamı böyle astım. Bunu senelerce de kalsa arkadaşlar, hani böyle tabii imkanı olup da yeri olanlara. Senelerce de kalsa bu yufkaya hiçbir şey olmuyor. Hem havalanıyor hem hiçbir börtü böcek hiçbir şey ulaşamıyor yani. Köy yerinde saklama usulü. <laughs> Oh, yoruldum buraya çıkana kadar işte. Şimdi burada da var benim yufkam. Buradakini günlük yemeğe şey alıyorum. Burada da var arkadaşlar. Şimdi buradan yufka alayım da kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra hamurumu öyle yoğuracağım. Burada ne vardı benim? Koyduklarımı bile unutuyorum. He, göcem. Mısır göcem. Ee, şey, bir iki pişirim kadar kesme makarnam. Arkadaşlar Zonguldak'a inince mısırını az kalmış ama olsun yetiyor. Bir malaylık var. Zonguldak'a inince günlük buzdolabına kesme makarna yapacağız arkadaşlar beraber Allah'ın izniyle. Şimdi şuradan dört beş tane yufka alayım ben. beş tane yufka almışım. Üçü Mustafa'nın, ikisi benim. Yeter. Isladım onları şimdi. Yumuşamalarını bekliyorum arkadaşlar. Dur benim mırık geldi. He? Yiyor mu ekmeğini yavrum? Yiyor mu ekmeğini? Ye yavrum benim ye. Hadi ye. Hadi ye yavrum. Ben burada yıkanı garip kalmayacaksınız hadi. Anam. Ama peynir yok. E peynir falan yok. Sen bile ince ince doğrasını, doğransın istiyorsun değil mi?
Sobamızı da yaktık. Çayımızı da koyduk. Şimdi üzerine çay koyup demleyelim. Evet arkadaşlar, köy yerinde ekmek olmayınca olmuyor. Ekmeğin varsa katığın var demektir. Şöyle gene beş altı kilodan fazla unumu aldım. Üzerine ışıklar geldi gitti. Ee, üzerine mayamı, tuzumu koydum. Bir kaşık şekerimi koydum arkadaşlar. Suyumu da aldım. Şöyle başlayacağım hamurumu e, serme ekmek, yani bazlamacı ekmeği. Bazlama ekmeği yapacağım arkadaşlar. Güzel bir hamurumu yoğurayım. Yani ağırlık hamurda, ekmekte olmayacak da günlük hayatım, günlük yaşantım, köyde ne yapıyorum, bir günüm nasıl geçiyor, sizlere onu anlatmaya çalışacağım. Evet canlar. Şöyle bir yirmi yirmi beş dakika, belki de yarım saat, saat tutmadım arkadaşlar. Hamurumu ağır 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 bir özlü sakızlı şu gibi bakın. Şöyle. Hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayacak kıvamına getirdim. Bohça hamuru gibi. Bohçadan da biraz cıvık arkadaşlar. Yaklaşık on beş on altı tane ekmek çıkar bundan. Bunu şimdi zobanın kenarına mayalanmaya bırakacağım. Ben de o arada mutfağımı ayarlayıp elektrik süpürgesi açacağım eve. Gel bakalım. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gir bahçeye, hadi bahçelerin çöplerini biraz da sen topla gel. Ben bahçe çöp topluyorum arkadaşlar. Şuradan başladım. Benim arkamdan tavuklar nasıl eşenliyor. Başladım. Çöpleri de toplayıp toplayıp böyle yakıyor. Artık hava güzelken bir şeyler yapmak lazım. Kıyıda köşede böyle otlar motlar var. Otlara falan zaman var arkadaşlar da. Bahçede şöyle şeyler vardı. Bak gene uçuşuyorlar, uçuyorlar. Evet arkadaşlar. Aşağıdan başladım. Yukarı doğru yaka yaka geliyorum. Çöpleri toplaya toplaya geliyorum arkadaşlar. Çöpleri topluyorum. Ateşi bırakıyorum ya. <laughs> Çıtır çıtır yanıyor ondan sonra. Dün demiştim ya arkadaşlar. Kemre alacağım diye. Aynı kasap Celal abimiz var bizim, hayvancılık yapıyor. Hem e, köyümüzün kasabı işte kurbanlık, rama şeylik, kurbanlıklara falan bakıyor. Dün dört pat pat kemre götürdüm. Şu da gene ondan alma. E, üç pat pat da bu. Eski kemre. Şimdi bahçeleri temizledikten sonra hava bulutladı arkadaşlar. Artık havanın açık gününde komple bunları el arabasıyla bahçeye yayacağız. Hem evin etrafını toplayayım dedim, hem çöpleri bir araya getireyim dedim. Hem de Arkadaşlar temizlik, bahçe temizliği artık ağır ağır işte. E, bahçe işleri ikinci ayın ortasındayız ama bahçe işleri başlıyor yine de. Ağır ağır başlıyor yani. Yarın bir gün her taraf yemyeşil olur. Bu yapraklar e, tarlaya gübre oluyor ama fazla da zararı olabilir. Çünkü ceviz yaprağı yakıcıdır. Onları yakıyorum hem. Hem böyle kenarını köşeni temizliğini yapıyorum arkadaşlar. Meyvelerin dibini de temizledim arkadaşlar. Meyvelerin dibini geçen de e, şey yaptığımız da vardı. Buraları da güzel bir temizledim. Yapraklarını buraları da yaktım. Şimdi e, yağmur yağarsa bunlar çamur gibi olur. Yanmaz o zaman. Böyle yanıyor. Şimdi biraz da harmana gidelim. Harman temizleyelim. Temizleyip temizleyip toplayıp toplayıp başında dura dura böyle bir küçücük kibrite bakıyor arkadaşlar. Böyle evin etrafı temiz oluyor o zaman. Hem tavuklar rahat rahat geziyor, hem pislik olmuyor. E, o elimizden geçeni bazen atıveriyoruz. Çünkü burası köy yeri, böyle olur. Köy yerlerine böyle olur canlar. Sonra böyle tertemiz temizlersin. O da güzel olur. <laughs> Benim gibi. Hem pislersin hem temizlersin. Bunlar, şimdi bunları ne yapsam onu bilmiyorum. Anam hep peşimden geldiler. Siz nereye gidiyorsunuz? Veya harmanı falan düzenledim, yaktım arkadaşlar. Bak karşılara doğru. Tavuklar daha rahat gezer şimdi. Ama şurası şeyle biçilecek. Gürebeyle, ot makinesiyle. Duman çıkan yer. Oy ablamın tavukları girmiş yine. Gel, gel yavrum, korkmayın gelin. Buralardaki çöpler falan da süpürgeyle ayıklanacak artık buralarda. Veya etrafın, evin etrafını temizledim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi hemen ekmeğimi dökeceğim. Ekmeğimden sonra yemeklerime girişeceğim. Hamurum da açmış arkadaşlar. Geldim, elimi yüzümü yıkadım. Bahçelerden çıktım da tezgahımı kurdum böyle. Şimdi önce pazılayayım. Ondan sonra da tek tek yapacağım. Ondan sonra pişireceğim. Hepsinin arası bir on beş yirmi dakika olacak. Evet canlar, pazılarım bunlar. Bak kocaman kocaman. Çünkü bunu şeyde pişireceğim ya. Ekmek makinesinde. Tam kaç tane? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane ekmeğim geldi arkadaşlar. Ben dedim ya bu hamur çok. Ee, ben çok hamur yoğurmayı daha çok seviyorum. Az hamur yoğurmayı o kadar sevmiyorum de. on dokuz tane ekmek. Ne yaparım? Gider ki bir yiyebildiğimizi yeriz. Yemediğimizi buzluğa koyarım. Zonguldak'a götürürüm birazını da çocuklarımla yerim. Ekmek evde ekmek olsun, katık önemli değil arkadaşlar.
Arkadaşlar ekmeği döktükten sonra dedim ki yemekleri ocağa koyayım, onlar da pişsin. İki, bugünkü yemeklerimin iki tanesi de düdüklüde pişecek. Evet arkadaşlar, bugünkü yemeklerim düdüklüde pişecekler. Bir tanesi köy horozu. Zor parçaladım. Ben böyle bir şey sertlik görmedim. Arkadaşlar ekmeklerimizi pazıladıktan sonra on beş yirmi dakika sonra yayarız. Bak ben ne zaman bas, e, yaymaya başladım pazıdan sonra. Ocağa tavuğumu koydum. Köy tavuğunu koydum. Nohudumu koydum. Şimdi bir on on beş dakikada böyle kalacak canlar bunlar. O arada ben de bir burgul pilavı yapacağım. <laughs> Sonra ekmeklerimi pişirmeye. Şunlar kaldı, az kaldı. Onlarda yer yok. Üzerlerini örtüyorum tabii bu arada arkadaşlar. Üzerleri kurumayacak. Ekmeğimi pişirmeye başladım. Hı. Kabardıkça şimdi atar yukarı yukarı, onu kaldırır yukarı. Bu yöntem de böyle arkadaşlar. Bu da makine yöntemi. Ortalık ısınsın, ateş yöntemini de göstereceğim size. Bir tanesi pişti bile. Bak bu şekilde elimle alıyorum canlar. Elimle alıyorum. Benim ekmek tahtam var ya, onunla alıyorum. Heh, ablam pilavı dedi ben yaparım, sen yapma dedi. Şimdi nohudundan benim tavuğum bitsin, pilavı da o yapacak. Yemeği de beraber yiyeceğiz canlar. Atalarımız ne demiş? Hamur bilekten, un elekten. <laughs> Arkadaşlarım gülecek bana yine. Oy elim gitti. Niye düştün sen? Kendim buldum ben seni. He?
Makinenin özelliği arkadaşlar, altını üstünü bir pişiriyor, bir de piştikçe yukarı atar. Kabarır yani. Piştikçe atar yukarı. Bu da böyle bir, bir yöntem işte. Ekmek makinesi. Geçen bana onun tost makinesi abla diye sormuşlar. Tost makinem burada bak. Ama ek... Ya sen niye düşüyorsun ya? Heh. Ekmeği de güzel kabartır böyle. İçini alalı pişer. Şimdi ekmekleri sonladım. Son bir ekmeğim kaldı. Bunu alt üst ettim. Bunu da sizinle beraber pişirmek istedim arkadaşlar. Bitti çok şükür. Yemeklerim de oldu. Ekmeğim de oldu. Şimdi tabii ki son hallerini de göstereceğim size. Sonra vedamızı yapacağız. Arkadaşlar bak bu kadar piştikten sonra ben bir kere alt üst ediyorum onu. Ekmeğimi yani. Kapatıyorum. O zaten kendi böyle piştikçe, kabardıkça makine yukarı atıyor kendine. Şimdi e, nasıl yukarı atıyor? Onu görelim arkadaşlar. Bir daha alt üst ettim. İçini ala ala altı üstü aynı ayarda pişsin istiyorum. Evet canlar, sonra ekmeğimize bakalım. Evet arkadaşlarım, ekmeklerimi pişirdim. on dokuz tane ekmeğim. Şimdi arkadaşlar ekmek, e, bu da makinede pişen ekmek. Makine ekmeği yani arkadaşlar. Kışın soğukta makinede pişiririz. Yazın yine çok işimiz olunca yine bu ekmek makinesinde pişiririz. Yine ocakta, saçta da yaparız arkadaşlar. Çeşit çeşit e, Ekmeklerimiz odun. Bu da e, Karabük Yenice Yamaç Köyü yöresel bazlama. Bazlama ekmeği arkadaşlar. Kalın olur bizim ekmeklerimiz. Bakın çok güzel yemesi olur. Yumuşacık olur. Pamuk gibi olur arkadaşlar bu şekil. Ve yapıp yapıp buzdolabına koyarlar. Buzdolabından da, buzluktan da çıkarıp çıkarıp ısıtıp ısıtıp yerler arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Ocağımda. Tavuğumun e, vaktine az kaldı arkadaşlar. Tavuğum bit, pişmek üzere. Nohudum da yine onu da düdüklüye aldım. O da pişmek üzere. Bu akşamlık böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Akşam da oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın minnoşum da gelmiş bir tanesi. Sizleri en güzel yere, en güzel mertebeye Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.